Merhaba arkadaşlar, İngiltere Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Eğer ilk kez bu kanaldaysanız, ben eşim ve iki kızımla beraber 2019'dan beri İngiltere'de yaşıyoruz. Eşim ve ben ikimiz de evden mühendis olarak çalışıyoruz. Bu kanalda da her hafta günlük videolar paylaşıyorum. Ayrıca farklı serilerden oluşan sağlıklı tarifler, bizim evin halleri gibi kısa kısa shortlar da kanalda bulabilirsiniz. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün bu haftaki videoda sizinle 2 günlük evden çalışma rutinimi paylaşacağım. Sabah okuldan her zamanki gibi geldim eve, bilgisayarı açtım. İlk yaptığım iş zaten önce mailleri kontrol ediyorum. Ondan sonra eğer acil gönderilmesi gereken bir şey varsa gönderiyorum ya da günlük yapmam gereken şeyleri planlıyorum. Hem mailden gelenler oluyor hem normalde de benim planımda olanlar oluyor. Bu şekilde güne başlıyorum. Evden çalışmanın güzel yanı aslında evine ve ailene daha çok vakit ayırabiliyorsun. Ben mailleri kontrol ettikten sonra bir mola aldım, geldim. Şimdi ekmeğim kalmamıştı. Ekmeği hazırlayacağım. Ondan sonra o zaten kendi kendine olacak akşama kadar. Böylece daha zamanı da verimli kullanmış oluyoruz aslında. Bu arada benim gibi ekmeğe de meraklıysanız bu videonun altına linkini bırakırım. Çok detaylı bir ekmek yapılışı ile ilgili bir video çekmiştim. Oradan ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar, İngiltere'nin karanlık günleri başladı artık. Gördüğünüz gibi hava yine kapalı ve genelde hep böyle olacak. Biz de doğal olarak zaten evde olacağız. İnsanın zaten bu tarz bir havada dışarıda bir şey yapası gelmiyor. Bir de zaten hafta sonu mesela Türkiye'de dışarı çıkarsın, işte cıvıl cıvıldır yine de. Ama burada insanlar zaten 4'ten sonra hafta sonu falan, özellikle kışın kimseyi bulamıyorsun dışarıda. Çok sakin yani her yer. Ya ailenle pub'a falan gidersen orada vakit geçirebilirsin. Ya arkadaşlarınla ya da evde vakit geçirebilirsin. Biz de bol bol evde olacağız. Ben zaten tam bir ev kuşu olduğum için benim için sıkıntı yok. Evde vakit geçirmeyi seviyorum. Bugün iki tane ekmek yapıyorum arkadaşlar. Bir tanesi tost ekmeği olacak. Bir tanesi de normal yani yemeklerde yediğimiz ekmek olacak. Tost ekmeğini de genelde çocuklar için yapıyorum. Onlar için sandviç hazırlıyorum tost ekmeğine. Bazen işte krem peynirli, reçelli oluyor. Bazen salçalı oluyor. İşte artık o an evde ne varsa o şekilde. O yüzden iki tane ekmek yaptım. Çünkü ikisi de bitmişti. Şimdi o ekmekler olurken ben artık çalışabilirim. Yanıma dedim çıkmadan yukarı bir de smoothie hazırlayayım. Bugün de aksi gibi normalde smoothie'de şey kullanıyorum. Kokonat suyu kullanıyorum. Bazen de sütü kullanıyorum ama genelde suyunu kullanıyorum. Çünkü daha hafif oluyor. Aksi gibi hiçbir şey kalmamış. Ben de bu sefer artık portakal suyu kullandım. Biraz ekşimsi oldu tadı ama rengi çok güzel oldu. Bayıldım rengine gerçekten. Bunu işte çalışırken içerim. Çalışmaya devam ederim. Alexa, set the timer 30 minutes. Biraz çalıştıktan sonra biraz mola verdim. Arkadaşlar, ben her bir saatte bir en geç mola vermeye çalışıyorum. Hem belime hareket olmuş oluyor. Çünkü sürekli sandalye başında oturduğun zaman hem vücuduna hiç sağlıklı değil hem de psikolojik olarak zaten çok yorucu. Evden çalışmanın bir eksi tarafı bu zaten. Maalesef normalde fabrikada olsan, ki ben düne kadar hep fabrikalarda çalıştım. Bir çay kahve molası yaparsın arkadaşınla, hem kafan dağılır hem masanın başından kalkmış olursun, iyi gelir. Bunu da evde kendim bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Mola veriyorum. O molada en azından evimin işlerini hallediyorum. Bazen ona da canım istemiyor. Alıyorum kahvemi, oturuyorum sadece.
Burada da maya ekmeği yaptıktan sonra mayayı çoğaltmıştım. O böyle köpük köpük olmuş. Çok hoşuma gitti. Onu çekeyim dedim. Öğlen oldu. Öğlen de ne yesek diye düşünürken aklıma bu geldi. Bir yeşillik almıştım. İlk defa aldım bunu da. Tereyağında tarifine baktım. Tereyağında böyle kavurup işte yumurta kırıyorlardı. Ben de öyle yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tadı çok değişikti yani. Lahana gibi de değil. Çok çok güzeldi. Adını unuttum ama. <laughs> Yani onu öğrenirsem yazarım aşağıya. Domates yanına domates doğradım işte. Taze soğanla sarımsak kopardım şeyden, bahçeden. Ben birazcık yazdan dikmiştim. Şimdi çok güzel oldular. Onlardan arada alıyorum böyle taze taze. Hoşuma gidiyor yemek. Böyle öğlen bunu yiyeceğiz. Gerçekten güzel görünüyor değil mi? Merhaba arkadaşlar. Saat 6:35. Ben 6:20 gibi aşağıya indim. Ekmeklerim olmuş. Bir tanesi tost ekmeği olacak. Şu şekilde. Bu tost kalıbını da Amazon'dan almıştım arkadaşlar. Hiç yapıştırmıyor. Gerçekten bayağı kaliteliymiş. Biraz da büyük yani. Yaklaşık işte 1,5, 1,750 gram kadar ekmek alıyor, öyle söyleyeyim, pişmiş haliyle. Diğer ekmeği de bunu da normal döküm tencerede pişireceğim. Onu da buraya koydum. Birazcık kabarsın. Ondan sonra onu da pişireceğim. Tost ekmeğini çocuklara okula kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden tost ekmeği yapıyorum. Burada da bunu yaparken çok sevdiğim bir İngiliz vlogger var. Madeline Olivia diye, onu izliyorum. Bir de Allah'tan yemeğim vardı. Yoksa yanmıştım yani. Bu dolmalar vardı. Geçen yaptığım bir 5 tane. Onları ısıtıyorum. Onu yiyeceğiz. Bir de şurada patlıcan yemeği vardı kıymalı. Onu ısıtıyorum. <laughs> Onu yiyeceğiz. Yani bugün kalan yemekleri yeme günü yani. Neyse, bunlar ısınsın. Yiyelim. Ondan sonra ben de dinleneyim. Çünkü kafam şişti bugün gerçekten. Çok yoğundu. Hadi sonra görüşürüz. Arkadaşlar saat 11'e 10 var. Ben ekmeklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi harikalar ya.
Burada benim. <laughs> Süper. Artık uyuyabilirim. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cuma sabah çocukları erken okula bıraktım. Hemen hızlıca bir markete gittim. Şimdi eve geldim. Size aldıklarımı göstereyim dedim. Çocukları mısır gevreğinden bıraktırıyorum. O yüzden şu şekilde granola aldım. Protein çikolatalı severler diye. Akşama misafirim var. Kuzu kol yapacağım ama onun yanına da şöyle bir şey yaptım. Çünkü çocuklar çok sevmiyorlar kuzu etini. Bu şekilde bunlardan dedim yaparım pilavın yanına. Çocuklar yer severler. Elma aldım. Şu size bahsettiğim daha önceki videolarda soslardan aldım. Böyle yemeğin olmadığı zamanlarda makarnayla çok iyi oluyor. Sweet chili garlic aldım bu sefer. Tatlı, acı, sarımsaklı sos. Bir de ekşi kremalı tatlı sweet sour demiş ama tam tadı nasıl anlatayım bilemedim. Yani bu da böyle daha çok sebzeli olan makarnalar için kullanabileceğim bir şey. Karnabaharı fırına vereceğim. Air fryer'da yapacağım. Şeyin yanına, kuzunun yanına. Pilav yapacağım. İşte kuzu yapacağım. Kuzu kol, karnabahar zeytinyağlı. Ondan sonra şu tavuklardan yapacağım. Salata yapacağım. İçecek aldım. Bir de tatlı yapacağım. Muzlu bir kek yapıp üzerine pastacı kreması yapacağım ve bunu koyacağım. Bunu öğle arasında yapacağım. Ondan sonra şunu aldım. <clears throat> Bu da benim işte protein içecekleri için kullandığım dondurulmuş meyvelerden biri. Taze soğan aldım. Salata için işte yeşillikler aldım. Bir de domates aldım. Bugünkü alışverişimiz bu. Molada keki halledeyim dedim arkadaşlar. Kek pişsin. O şeyin de pastacı kremasını da hazırlayayım. O da soğusun. O arada çalışmaya devam ederim ben. Bunlar da kendiliğinden <laughs> olur diye düşündüm. Zamanı bu şekilde yöneteyim dedim. Kek birazcık sıkıntılı oldu. Şöyle çok kabarmadı yani istediğim gibi. Bilmiyorum yağını mı çok koydum yoksa yumurtalar mı <laughs> soğuktu? Tam sebebini anlayamadım ama tadı güzel oldu yine de. Sadece tam istediğim gibi olmadı ama olsun. Zaten sıradan normal herkesin yaptığı muzlu kek yani. Sadece tek farkı ben muzları bu tarz böyle pasta tarzında yapacaksam eğer üzerine krema falan yapacaksam kekin muzları biraz bütün atıyorum.
Sample cake
Yani ezmiyorum böyle çatalla. Öyle daha hoşuma gidiyor.
Birazcık da böyle hamurunu bir tık daha koyu yapıyorum. Yani 8 çizdiğinde 1-2 <laughs> saniye fazla beklemesi gerekiyor. O şekilde yaptım ama bilmiyorum neden bu sefer böyle oldu. Normalde aşırı kabarır. Hatta geçenlerde o kadar çok kabardı ki belki de kabartma tozuyla da alakalı olabilir. Ben bir tane Amazon'dan kabartma tozu almıştım. Böyle şey çok pakette, yani 250 gram falandı galiba. O o kadar kaliteli bir şey ki acayip kabartıyor kekleri. Bu Dr. Oetker'inkini kullanmıştım bunda. Hani ölçülü diye, yani ölçmekle uğraşmayayım diye onu kullandım. Belki de o yüzden bilmiyorum. Tam istediğim gibi olmadı. Bir dahakine ama yine ben bildiğim yoldan şaşmayayım <laughs> dedim. O şekilde kullanayım. Burada da kremayı hazırlıyorum. Bu kremayı çok seviyorum ben. Yani sadece keklerde değil, böyle işte normal yapıyorum. Üzerine böyle meyveler falan koyuyorum. Öyle bile çocuklar çok seviyorlar. Gerçekten. Keklerin üzerine de güzel oluyor. Bir yakınmada bulunayım. Biz buraya Bursa'dan taşındık. Bursalılar varsa aranızda bilirler. Uzay Pastanesi'nin pastaları çok güzeldir. Hatta Babaroskisi vardır. Adamlar patent almışlar yani bu konuda. Çok çok güzel bir pasta. Maalesef o pastalardan sonra burada ben istediğim gibi bir pasta bulamıyorum. Bunlar pastaların arasına kremayı dolduruyorlar. Hiç ne bir işte fıstık fındık bir şeyler koyarlar ya bizde, çikolata parçacığı falan hiçbir şey koymuyorlar doğru düzgün. Ya da bizim burada böyle, ben bulamıyorum. Yani şehirden bahsediyorum. O yüzden en güzeli kendin yap, daha güzel yapıyorsun yani bence dışarıdakine göre. Verdiğim paraya değmiyor yani. O yüzden genelde pastaları doğum günü bile olsa kendim yapmaya çalışıyorum. İnanın bizim bisküvili pasta bile çok daha güzel yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda saat 6'ya 10 var. Ben mesaiyi bitirdikten sonra salatamı hazırladım. Şu şekilde bir salata yaptım. Limon suyunu da hazırladım yanına, hazır olsun. Kuzu kol yaklaşık 4 saattir burada yavaş pişirme modunda pişiyor. Burada da pilavımı yapıyorum. Ve Şurada da karnabaharım var. Fırına verdiğim. Bir de tavuk yapacağım. Onu da göstereyim. Şöyle çocuklar için tavuk aldım. 15 dakikada air fryer'da bunları pişirebilirim. Dediğim gibi kuzuyu sevmiyor bizimkiler. Böyle. Böyle yaptım. Masayı da hazırlıyorum şu anda. Daha tam hazır değil. Sadece örtüsünü serdim. Evet, son durum bu. Arkadaşlar, bundan sonrakini çekmeyi unutmuşum ama short videosunu paylaşmak istedim sizinle. Kuzu çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. 5 saat fırında pişti. Bence hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Bir misafiriniz geldiğinde kesinlikle yapılabilecek bir tarif. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Her hafta bu şekilde videolar paylaşıyorum. Şimdiden hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.